Arkadaşlar, bugün sizlerle Darkness is koşu oyunu oynayacağız. Arkadaşlar, şimdi ben son neredeyse bir haftadır video atmıyorum. Neden? Çünkü yani arkadaşlar benim yani ok- bir okullarım var arkadaşlar, derslerim var. O yüzden arkadaşlar biraz yani arkadaşlar ee, yani böyle geride kaldık ama siz arkadaşlar kanalıma bir baktım iki yüz seksen beş abone. Ben de dedim arkadaşlar, dedim video çekelim. Ben de tamam olur dedim kendi kendime. Yani arkadaşlar sonuçta haklıyım yani. Ben de gittim şu anda arkadaşlar yani artık arkadaşlar ben art ben eskiden günde iki short videosu gelecek diyordum. Artık hiç gelmemeye başladı diyorsunuz siz de. O yüzden arkadaşlar her gün açık olacağız. Evet arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, zaten reklam çıktı. Arkadaşlar artık eskisi gibi olmayacağız arkadaşlar. Eskisi gibi Steve'in Steve videoları gelecek arkadaşlar. Sonraki videomuzda arkadaşlar ne olacağını ben söylemiyorum ama sanırım arkadaşlar yeni bölüm bir okul bölümüyle ilgili olacak ve yandık bile. Tamam arkadaşlar, şimdi ben hiç konuşmayacağım arkadaşlar. Şu yukarıdaki reklam şeyine siz bakmayın. Bu oyunun kabahati. Ben kaldıramıyorum maalesef. O yüzden yani siz onu görmezden gelebilirsiniz. Tamam. Şimdi LeBron James, Hüseyin Botum lan ben. Ben proyum. Pro James. Alın kaç. Ya ama olmadı ki bu. Lan arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar daha demin robotu robotu yani robot yani neyse arkadaşlar siz anladınız. Ben yaptığımı sandım. Robot bana koydu resmen de neyse oyun. Bunun mesafesi çok yakın ama yine de şansımı ne diyeceğim. Allah! Oğlum adamsınız, tek gelirsiniz lan. Ama değmedi. Arkadaşlar değmedi ve bir saniye daha ileride öldük. Tamam arkadaşlar. Oğlum buraya kadar geliyor yemin. Tamam hop. Ya bir tane daha mı? Oğlum siz çete misiniz oğlum? Allah geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Hop. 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 Tamam oldu. Evet arkadaşlar, bu arada artık artık her gün iki short video değil, sadece bir short videosu gelse yeterli olacak arkadaşlar. Bekleyin. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Artık günde maalesef arkadaşlar iki yerine bir short videosu gelecek. Çünkü okullarım. Ama hafta sonları arkadaşlar iki short videosu bir video gelebilir arkadaşlar. Bazı günler bir short videosu, bazı günler ise bir tane video atarım arkadaşlar. Hafta sonları iki short videosu bir video beraber arkadaşlar söyleyeyim ama. Neyse arkadaşlar.
Videomuz bitti. Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.